Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Yani ilginç bir oyun. Şimdi, şimdi buradaki çubuk kraker şeyinde bir çıngırak olduğunu düşün. Peki bu çıngırak, çıngırak gibi olsa ne olur? Tamam, aramıza Çınar da katılıyor. Çınar Bey, söylentileriniz nedir? Yani biliyorsunuzdur değil mi? <laughs> Neyse biz devam edelim. Ee, oyunumuz başka bir oyun bulalım. Oyunumuzun ismi Deve Cüce.
İsmim Ali Murtaza Helvacıoğlan.
Hadi hava ayağa kalkın.
Mesleğim avukatlık yaptım. otuz sekiz sene avukatlıkla ama bizim ailemizin mesleği helvacılık.
İki dakika hemen ayağa kalkın.
Yani sülalemizin babam, dedem, amcalarım, büyük amcalarım, babamın, dedemin amcaları, babamın amcaları.
Şimdi ben söyleyene kadar şey yapacağız. Hadi. Ayağa kalkın.
Ee, yani beş yüz yıldan beri de ailemizin bu sanatı, helvacılık sanatını icra ettiğini biliriz babalarımızdan seyrettiği kadarıyla.
Şimdi bir oyun oynatacağım size. Hadi bakalım. Oyunumuzun ismi Dede de, de diyorum. Deve Cüce.
Çocukluğumuzdan beri babamın yanında gelip gidip gençlik yıllarımızda, talebelik yıllarımızda hep babamla beraber çalıştığım için bu meslekte de şeyim var, muhabbetim var.
Şimdi baş hadi bakalım başlayalım. Ee, deve. Deve yaptıysanız like atın.
Bu helvacılık yani pirli bir sanattır.
Ee, şimdi yine deve.
Pir yani zanaattır. Yani şimdi bizim sanat dediğimizin de üzerinde bir şey zanaattır.
Evet. Aşağı yani cüce.
Dolayısıyla e, bir üstadı piri vardır. E, helvacıların piri Denizli'den Hasan Basri Efendi.
Ee, şimdi
yedi yüz yıl önce helvayı keşfetmiş.
deve.
Ondan sonra bu geleneksel olarak e, üstadlardan üstadlardan gelmiş.
Eğer yapıyorsanız like atıp abone olun.
E, bizim ailemizde Edremit'e bin iki yüzlü yıllarda Selçukluların, Selçuk Türk'ü olarak Karabaşlarından, Kınık boyundan buraya yerleşmiş yedi yüz yıldan beri bizim ailemiz tahin ve helva işiyle iştigal ediyor.
Şimdi şimdi yine de cüce. Cüce deyin. Tamam, şimdi kandırmalı yapacağım. Cüce.
Bunun yanında helva, lokum, efendim, e, şeker, e, diğer şeylerle birlikte üretimimizi yapıyoruz.
Cüce.
Ben geriye doğru avukat olduğum için bugünden itibaren geriye doğru sayabildiğim dokuzuncu kuşakım.
Deve. Deve. Cüce.
Evet, resmi kayıtlardan çıkan. Ama dediğim gibi beş yüz yıl üzerinde bir zamandır bu işi iştigal ettiğimizi biliyoruz şey olarak.
Deve.
bin sekiz yüz yetmiş ikide Edremit'te Helvacılar Dernek kuruyorlar.
Cüce.
bin sekiz yüz yetmiş iki senesi benim dedem Helvacı Murteza'nın doğum tarihi.
Yapıyorsanız yoruma yazın. Yapabiliyorsanız. Şimdi.
O tarihte altmış beş tanenin üzerinde helvacı var.
Bir dakika. Tamam. E, aramıza da Çınar da katılıyor. Da neyse.
kırkın üzerinde de ailemizden olduğunu biliyorum.
Neyse. Şimdi şimdi oyunumuza devam edelim.
Bizim yöremizde bu Bahriye meşhur. bin dört yüz elli iki yılında Fatih'in iki defa Edremit'e geldiği İstanbul'u fethetmeden önce vaki.
Cüce. Cüce.
Hatta e, Darüssefa, Darüssefa denilen bir yer, Sefa Mahalli.
Deve.
Dedemin orada çok haiz şeyi var, zeytinliği ve tarlası var.
Deve.
Orada dedem de Ortaoba üzerinde bir şey var.
Deve. Cüce.
Bal ormanı var. Basra ormanı.
Cüce deve. Cüce deve.
Bunu veriyor.
Karışık söyledim.
Bu tarihten sonra bu ormandan bal üretiyorlar.
Eğer eğlendiysen yoruma yaz.
Helvayı da burada yapmaya başladı. İstanbul fethedildikten sonra da İstanbul Sarayı'na ballı helva yapıyor.
Şimdi, şimdi bir, dört tane kaldı. Dört tanesini kazanabilirseniz videonuzun kazananı siz olacaksınız.
Ve bu babam son şey, şey bin dokuz yüz yetmiş beş seksen seneleriydi. En son helva hayattaydı rahmetli.
Ben şimdi deve cüce yapmıyorum çünkü sizi oynatmak için yapıyorum.
En son helvacı bal helvasını e, baban, baban yani deden yolladı yani saraya diye söyle, söyle, söylemişti.
Şimdi ben kandırmalı yapıyorum yani. Hadi bakalım. Cüce.
Edremit helvasının özellikleri neler? Evvela biz Diyanet pamukluyuz.
Cüce.
Yani Türkiye'de yetişmiş Ege yöresinde genellikle diğer yörelere uzak bu yöreden elde etmiş olduğumuz pamuğun tahin yapıyoruz.
Deve. Deve. Cüce. Kazandıysanız like atıp abone olun.
Tahinimizin en eski usulü, yani bundan yedi yüz sene önce neyle?
Görüşürüz. İyi bayramlar.
Kara fırında.